Merhabalar herkese, Tuncay Sevindik ben. YouTube kanalımda yine harika bir portföyle sizlerle beraberim. North Tower iki projesindeyiz. beşinci kat üç buçuk artı bir, yüz elli beş metrekare net kullanım alanı bulunan havuzlu, güvenlikli harika bir sitedeyiz. Birazdan iç çekimlerimizle birlikte olacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, tekrardan merhabalar. Tuncay Sevindik ben. North Tower iki projesindeyiz. Dairemizin iç alanlarındayız. Burası üç buçuk artı bir bir daire. Şöyle kocaman lake mat mutfak dolabı kapaklarıyla dekore edilmiş olan açık bir mutfağımız var. Daire gerçekten çok geniş. İnanılmaz bir salon ve mutfak alanı var. Burası neredeyse balkonuyla beraber yüz metrekareye yakın bir alan. Toplam yüz elli beş metrekare dairemiz. Havuz cepheye bakan daire beşinci kat. Tek balkonumuz var ama gayet yeterli bir balkon alanı burası. Balkon dahil olmak üzere yerden ısıtmalı. Ön tarafımızda Lotus Legend projesi var. Şu anda bunun altı A V M projesi ve konut yaşam alanı projesi olarak inşa ediliyor. Samsun'da, Atakum'da en gözde ve en metrekare birim fiyatları olarak pahalı projelerinden bir tanesi. Tam da bu projenin komşusu pozisyondayız. Ortak kullanım alanlarımız dahilinde sosyal faaliyet alanlarında açık havuzumuz var, güvenliğimiz var, bir çocuk oyun alanımız var, açık otoparkımız var, sosyal faaliyet alanlarımız var. Proje gayet güzel bir proje. Tabii ki fore kazık uygulaması var. on altı katlı bir yapı. Buradan çok ufak da olsa kısmi bir deniz manzaramız da var. Onu da şöyle ufaktan göstereyim sizlere. Daire dediğim gibi yerden ısıtmalı, ebeveyn banyosu, giyinme odası, çamaşır odası, her şey var. Hepsini tek tek gezeceğiz. Dairenin cam balkonları, termosifonu, sıcak su termosifonu yapılmış durumda. Merkezi sistem ısıtmamız var. Dairemizde daire sıfır, hiç oturulmamış, kısmi krediye de e, uygun. Burası Samsun'dan uzak olan izleyicilerimiz için söylüyorum. Burası özel okullar ve gökdelenler bölgesi. Samsun Atakum'un son on yıl içerisinde inşa edilmiş olan en değerli sitelerinin, en değerli yapılarının bulunduğu bölge. Bu üç buçuk artı bir dememin nedeni de burası. Şöyle bir alanımız var burada. Burası kış bahçesi olarak cam mekanla kapatabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Ee, ya da burayı kapatıp da bir oda olup da daireyi dört artı bire çeviren e, daire sahipleri de var bu binada, gördüm. Ee, ama bu şekliyle bence çok güzel. Belki separatörlerle ayrıştırılarak bir şeyler yapılabilir ama bence evin yemek masası için en uygun bölümü şuraya klasik oturma gruplarınızı koyabilirsiniz. Burada Yine ada mutfak olarak kullanabilirsiniz bu tezgahı. Birkaç tane bar sandalyesiyle kahvaltı alanı olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel dizayn edilmiş. Her şeysi tamam. Şöyle e, buralarda fotoselli aydınlatma ünitelerimiz var. Üç odamızı tek tek geziyoruz. Burası en küçük odamız. Yaklaşık olarak on bir on iki metrekare kadar. Şöyle odalarımızın manzaralarını da göstereyim. Tüm markalı konut projelerinin yer aldığı bir bölge burası. İlan fiyatımız otuz Mayıs, özür diliyorum, yirmi dokuz Mayıs itibariyle yedi milyon dokuz yüz elli bin T L'den burayı şu anda ilana gireceğiz. Binanın ön cephesindeki son ve tek satılık daire burası. Daire şahıstan satılık, müteahhitten değil. Kaset tavanımız var. Ebeveyn banyomuzu az önce gösterdim. Giyinme odamız var. Aynı zamanda daha detaylı net görsellere erişmek istiyorsanız da e, aşağıya açıklama kısmına ilan linkini bırakıyor olacağım. Oradan da fotoğrafları da görebilirsiniz. Şöyle Bocci marka bataryalarımız var. Ev gerçekten güzel. Müteahhit güzel kaliteli malzemeler kullandı. Yine Bocci'nin ürünleri var. Yine Ege Seramik'in ürünleri var. Malzeme kalitesi anlamında hiçbir sıkıntı yok. Yatak odamızdaydık. Evet, çıktık. Şöyle ortak alanlarımıza doğru tekrardan geçiyoruz. Samsun Atakum'daki tüm özel okullar bu bölgede toplanmış durumda. Şöyle hem ayakkabılığımız hem de vestiyerimiz burada mevcut, yapılı halde. Cam balkonları da yapılı dairenin. Yani hiçbir masrafınız yok. Hem burada yetişkin lavabosu hem de çocuk lavabosu mevcut. Şöyle bir gömme duşakabin alanımız var ki gayet geniş. E, ferah renkler kullanılmış. Gerçekten iç açıcı güzel renkler kullanılmış durumda burada. Çamaşır odamız var. Hem çamaşır makinenizi hem de kurutma makinenizi e, konumlandırabileceğiniz güzel düşünülmüş bir alan daha. Ve burada bir odamız daha var. Burası yaklaşık on dört metrekare civarında gayet geniş e, çocuk odası olarak kullanılabilecek bir alan. Gökdelen Kule ile, Lotus Legend'la, Mavera evleriyle ve Samsun Atakum'daki tüm markalı yaşam alanlarının sitelerinin komşusu pozisyonunda bulunan bir daire. yedi milyon dokuz yüz elli bin T L. Biraz önce de telaffuz ettiğim gibi otuz Mayıs itibariyle burayı ilana giriyor olacağız.
Fiyatımız bölgedeki emsallere göre oldukça makul. Sıcak su termosifonu, ısı camlı cam balkonu yap-, yapılmış durumda. E, masrafınız yok. Dairenin temizliği de yapılmış durumda. Sadece ince temizliğini yapıp dairedeki mutlu hayatınıza başlayabilirsiniz. Şöyle çevreyi biraz daha göstermek istiyorum. Gerçekten buralar üç sene önce bomboştu ve e, şu an inanılmaz gelişen bir bölge. Atakum'un en çok konut anlamında yatırım alan bölgesi. Şöyle daireyi bir tur daha sizlere gezdirmek istiyorum. Bu arada kanala abone olursanız, bildirim zilini açarsanız, yorumlarınızla bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz. Burada tüm fırsat portföylerimi kanalımda yayınlıyorum. Tabii ilk haberdar olmak istiyorsanız öncelikle kanala abone olmanız ve sonra da bildirim zilini açmanız gerekli ki haberdar olasınız yeni eklenen videolardan. Çok fazla yurt dışından bizi takip eden abonemiz, kullanıcımız var. Ee, nerelerden bizi takip ettiğinizde, hangi şehirlerden, hangi ülkelerden bizi takip ettiğinizde yazarsanız yorumlara mutlu olurum. Genel olarak bu şekilde söyleyeceklerim. Yine sorularınız varsa lütfen yorumlarda yorumları mümkün olabildiğince okuyup yanıtlamaya çalışıyorum. Yorumlarda bizlere sorabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir daire. Yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun diyelim. Evet, bir tur daha gezip artık videomuzu sonlandıracağız. Tüm ayrıntılar, tüm detaylar bu dairede düşünülmüş. Evet, izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Tuncay Sevindik.